Efendim hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün çok kıymetli ve değerli bir konuğumuz var. Sayın Profesör Doktor Osman Sermet Kabasakal.
Sağ olun.
Hoş geldiniz efendim programımıza.
Çok sağ olunuz. Teşekkür ediyorum.
Başlamadan önce izin verirseniz kısa bir giriş yapacağım ben.
Tabii.
Amacımızı, niyetimizi, nelerden bahsetmek istediğimizi.
Tabii.
Şimdi 19 Mart'la birlikte biliyorsunuz ülkenin birçok şeyi değişti, farklılaştı bir anda. Şöyle bir örnekleme yapalım. İşte geçmişe dönelim biraz. İşte bir dönem ülkemizin gündeminde işte 1908 Meşrutiyet Devrimi'yle birlikte İttihat ve Terakki ile Hürriyet ve İtilaf arasındaki bir mücadele. Ülkenin günlük siyaseti böyle belirlendi. Süreç ilerledi. Süreç ilerledikçe işte biraz daha gelelim bugünlere. İşte bir dönemin <coughs> CHP ve Demokrat Parti arasındaki mücadele.
Demokrat.
Sonrasında işte ANAP'la SHP arasındaki bir mücadele. Derken işte Adalet Partisi CHP mücadelesi falan böyle devam etti. Bugünlere geldik. CHP ile AKP arasındaki bir mücadele haline dönüştü. Fakat 19 Mart'tan itibaren bir takım şeyler değişti. Özellikle gençlik kitlesinin, gençlerimizin, gurur duyduğumuz gençlerimizin ülkenin siyasetine damgalarını vurmalarıyla birlikte. Ve şöyle bir artık bir mücadele başladı. Bir siyasi parti mücadelesinden ziyade işte bir tarafta AKP'nin şemsiyesi altında buna 3 tane ayak koyuyoruz. Bir tanesi yani <clears throat> reis diye ifade ettikleri mevcut Cumhurbaşkanı ne derse doğrudur. Yanlış da söylese doğrudur. Bir hatalı davransa da yine de doğrudur diyen kitle. Ayaklardan bir tanesi bu. Bir diğer ayak işte özellikle hep şöyle tanımladık. Nakşi ve Yahudi sermayesinin ortaklığında oluşmuş bir sermaye grubu. Yanlarında mafya grubu. Bir ayağında onlar oluşturuyor. Ve diğer tarafta da tarikatlar. Şimdi bir taraf mücadelenin bir tarafında bunlar var. Diğer tarafında da işte ülkesini sevenler, yurtseverler, sosyalistler, sosyal demokratlar, kemalistler vesaire bunların oluşturduğu ittifak. Bu ikisi arasında mücadeleye dönüştü iş. Ne zaman? 19 Mart'tan itibaren gençliğin özellikle Türkiye siyasetinin damgalarını vurmalarıyla birlikte. İşte gözlemledik hepsini, izledik. Yani artık bu toplumsal muhalefetin öncü gücü gençlerimiz oldu. İşte lise gençlerimiz dahi artık eylemdeler mevcut uygulamalardan dolayı. Hocam yıllarca üniversite camiasında hizmet verdiniz. Orada mesleki <coughs> bütün çabalarınızı sarf ettiniz ve bir sürü de öğrenci yetiştirdiniz hocam. Yani gençlik ne arzuluyor sizce? Neyin peşinde bu gençlik?
Şimdi ben tabii <clears throat> işte 1,5 yılı geçti, emekli oldum yaş haddinden. <clears throat> Ben emekli olmadan önceki gençlikle haşır neşir olduk. Onlar genellikle, yani benim muhatap olduğum gençler <clears throat> biraz daha böyle bugünkü bu gençliğe yakın bir anlayışa sahiplerdi. Bu bahsettiğimiz. <clears throat> Fakat tabii benim alanım itibariyle, çünkü kimya mühendisliği işte filan, mühendislik alanı tabii biraz sosyal konulardan uzaktır. <clears throat> Daha ziyade teknik, bilimsel falan. Hani öyle siyasi şeylere girilmiyor ama hani öğrencilerin genel durumuna bakılacak olursa o zamanki öğrenciler de biraz hani işte bu sizin biraz önce bahsettiğiniz tavırlara yakın çoğunlukla. <clears throat> Öyle bir durumdaydılar benim gözlemim. Ama ne bileyim ben şimdi onları mesela bizimle karşılaştırırsam, bizim gençliğimizle. Çünkü biz 78 kuşağıyız. <clears throat> İşte 12 Eylül öncesinde öğrenciydik. Sonrasında da öğrenciydim ben. Benim öğrenciliğim biraz uzadı falan. Neyse. <clears throat> Yani bizim kuşağa göre hani daha olumlu yönleri de var. Biraz daha fazla erdemli durumdalar belki. Ama yaklaşımları farklı. Yani mesela biz, bilmiyorum, belki de o zamanki eğitim ilkeleri öyleydi. <clears throat> Bir takım <clears throat> kavramları elde etmeden, bir takım şeyleri çok iyi kavramadan mezun olamazdık. Dolayısıyla bizim öğrencilik yaklaşımımız benim muhatap olduğum öğrencilerinkinden farklıydı. Onlar daha ziyade <clears throat> sonuç odaklı idiler. Yani dersten geçsin işte, o önemli olan o. Ama şu neymiş, bu kavramın esası neymiş falan, bunlar o kadar onlar için o kadar önemli görünmüyordu. Tabii orada <clears throat> bölümlerin giriş puanının da önemi vardı yalnız. Onu gözlemledim. Mesela kimya mühendisliği öğrencilerine ders verdiğim zaman tam böyle dediğim gibi oluyor. Ama mesela bir elektrik mühendisliğine ders verdiğim zaman öğrencilerin tutumu çok farklıydı. Yani ilgileri, yaklaşımları, anlayışları falan çok daha farklı oluyordu. Bu giriş puanıyla ilgili bir şey. Yani o ayrı bir konu. Ama genel olarak <clears throat> Yani işte benim muhatap hele son verdiğim ders emeklilikten önce işte bizim Osman Gazi Üniversitesi'nin uçak mühendisliği öğrencilerine ders verdim. O bölüm de üniversitenin en yüksek puanlı öğrenci alan ikinci bölümü falandı. Yani çok yüksek puanlı gelmiş, çok kaliteli öğrencilerdi. Onlar iyice çok akıllıydılar filan. <clears throat> Yani böyle farklılıklar var ama genel tutum olarak hepsinde de ben yani böyle iyi niyetli, bu şimdiki gençler gibi yaklaşımları olan,
Ülke hassaslar, ülke sorunlarına.
evet ülke sorunlarıyla da ilgili olan ama tabii bölüm <clears throat> mühendislik olduğu için hani çalışma alanları olarak bizden uzak o siyasi konular falan. Dolayısıyla <clears throat> hani sosyal konularda fazla zaten hiç o konulara girmiyorduk. Bazı espriler yapıyorduk tabii derslerde filan. Onlar da anlıyorlardı. Ve tasvip ediyor görünüyorlardı. Yani oradan ben böyle bir sonuç çıkarabiliyorum. Yani şimdiki bu öğrencilere daha yakın gibi oldukları görüşü o şekilde bende hakim oldu.
Hocam şimdi bakıyoruz gençlerimize. Mesela son dönemde birkaç günden bu yana lise öğrencilerimiz de aynı şekilde bir eylem içerisindeler. Ve hepsinin bir ana başlığı var. Hepsi diyor ki, bugün üniversite gençliği de aynı şeyi söylüyor. Şu an lise gençliği de aynı şeyi söylüyor. Hak, hukuk, adalet. Bu temelde yürütüyorlar eylemlerini.
Evet.
Şimdi lise gençliğine sorduğumuz zaman yani bu eylemleri neden ortaya koydun, neden bunu yapmaya çalışıyorsunuz diye. Şunun farkındalar. Diyorlar ki ya bizim mevcut bir Cumhuriyet'in geleneklerinden doğmuş eğitim sistemimiz var. <clears throat> Ve bu eğitim sisteminin içerisinde biz hakikaten mutluyuz. Yani sadece işte önümüze konulan konu, işte mühendislik veya sosyal bir konu. Yani bu tür konulardan ziyade ülkenin genel dokusuyla kendi gelenekleri, göreneklerine uygun, daha doğrusu Cumhuriyet'in değerlerine uygun bir eğitim sistemine bir müdahale söz konusu. İşte tarikatları getirdiler, bizim günlük yaşantımıza sokmaya çalıştılar. Bizi özgür bir yurttaş olmaktan, serbestçe düşünebilen bir insan ve birey olmanın ötesinde biat eden, yani biraz da böyle tarikata doğru yönlendiren bir eğitim sistemini bize dayatıyorlar bu uygulamalarıyla. Biz buna karşıyız diyorlar. Şimdi bir baktığınız zaman bir haksızlık görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Tamamen haklılar. İnsanın aklına şu geliyor, yani bu mevcut iktidar acaba neden bunu yapmaya çalışır? Yani şimdi böyle bütün temellerini, bütün köklerini oluşturmuş bir eğitim sistemi. Ta Cumhuriyet'ten almış bu değerlerini. Yani birçok kademe kademe gelmiş bugünlere. Yani hep böyle bütün arzu, bütün kaygı özgür düşünen vatandaşı üretebilmek, onu ortaya koyabilmek. Fakat bunun karşısında şu an bir engelle karşılaşıyoruz. Şimdi bir insan veya bir iktidar bunu niye arzular? Yani şimdi düşünüyoruz. Şimdi diyorum ki kendi kendime bir, yani bu mevcut sistemi yürüten Bu düzenin tepesinde duran insanda acaba psikolojik sorunlar mı var? Şimdi bu yoktur mutlaka ki. O zaman düşünüyorum, ya şimdi bizim ihtiyacımız olan bu cumhuriyet değerlerine dayanan, hakikaten bahsettiğimiz gibi cumhuriyetin değerlerine dayanan bir eğitim sistemi. Ya bunu da ortadan kaldırmaya çalışıyorsunuz. Bu sefer insan düşünüyor, neden böyle yapılmaya çalışılıyor diye. Bunu nasıl yorumluyorsunuz hocam? Neden böyle oluyor? Yani elde edilmiş olan güzel bir değer var. İşte bunu gençlerimizde görüyoruz. Ülkenin sorunlarına karşı oldukça duyarlılar, hassaslar. Yani hep yarınları oluşturmaya çalışıyorlar. Yarınlarını güven içerisinde oluşturmaya çalışıyorlar. Yani geleceğe umutla bakmaya çalışıyorlar. Bizim hiçbir gencimizin önünde aman bir an evvel şu ülkeden kaçayım da kurtulayım duygusu yok, arzusu yok. Şu an bulundukları bu ülkede her şeyin güzel olmasını çaba sarf ediyor ama sürekli engellerle karşılaşıyorlar. Yani burada hangi amaç güdülüyor olabilir hocam? Siyasi anlamda veya bir toplumsal yaşam anlamında yani ne dayatılıyor insanlara? Nasıl yorumlarsınız bunu?
Tabii şimdi benim alanımın biraz dışında kalıyor. Yani çok iyi bildiğim konular olmamakla birlikte sanki şöyle bir gözlemim var gibi oluyor. Şimdi Cumhuriyet'in kurucusu <clears throat> Cumhuriyet fazilettir demiş. Dolayısıyla bu Cumhuriyet'in kurucusunun hedefi erdemli bir toplum oluşturmak. Yani erdem esasına göre. Öyle olunca tabii güç elde edenler, <clears throat> yani bunlar farklı görüşlerde de olabilirlerdi aslında ama en güçlü, en etkili, ayrıca dışarıdan da en çok destek gören, en çok fayda sağlayan, en çok getirisi olan şey bu anlayış olduğu için, yani böyle işte tarikat, cemaat, bilmem ne, işte mafya falan filan örgütlenmeleri, onlar çok iyi anlaşıyorlar zaten. <clears throat> O olduğu için ve yani benim bir dostumun söylediği bir şey var. O der ki <clears throat> hani biz böyle dikey tasnifler yapıyoruz. İşte dindar, efendim işte solcu, sağcı, işte sosyalist, komünist, bilmem ne bileyim, milliyetçi, Türkçü, Kürtçü falan filan gibi. Aslında diyor <clears throat> toplum burada önemli olan bu değil. Çünkü bu şekilde toplumu bölüp birbiriyle kavga ettirmek onların işine geliyor diyor. Esas diyor enine bir bölünme vardır. En üstte samimi olanlar vardır. Yani adam gerçek dindardır. Gerçek Müslümandır. İşte Kur'an'ı bilir, ne bileyim işte peygamberleri bilir falan filan. Yani bilerek ve inanarak inanmıştır, samimidir, dürüsttür. Ve <clears throat> O adamdan bir zarar gelmez. Yani o kişi iyidir. Başka birisi solcudur veya komünisttir mesela ama Marx'ı bilir, işte Engels'i bilir, bütün o şeyleri çok iyi kavramıştır ve inanmıştır ve dürüsttür, samimidir. O da yani veya işte Türk milliyetçisidir veya işte Kürtlere bağlıdır falan. Bunlar diyor esas bunların birbiriyle mücadele etmelerine gerek yok. Bunlar gayet güzel birbirleriyle de anlaşabilirler. Görüşleri farklıdır. Gayet <clears throat> seviyeli bir tartışma ortamı doğabilir. Bir de onun altında geçinenler vardır diyor. Yani aslında hiçbir şey bilmez. Ama işte böyle sakal bırakır, bilmem dinci olur, bilmem işte şöyle bıyık bırakır, Türk milliyetçisi olur, böyle yapar, devrimci olur falan filan. Onlar da diyor geçinenlerdir. Yani bu şeyden etkilenip bir kendilerine bir taraf bulup işte öyle o şekilde kendilerini gerçekleştirmeye çalışan <clears throat> şeyler. Bir de en altta den geçinenler vardır diyor. En kötüler bunlardır diyor. Benim kendi gözlemim bunlar içerisinde çok bilgili, çok donanımlı olanlar da var. Ama hep menfaat. O da diyor üç hedefleri vardır bunların diyor. Bir para, yani bu şekilde müthiş kazançlar elde ederler. <clears throat> Dincilikten geçinirler. Sosyalistlikten geçinirler. Solculuktan, sağcılıktan, işte milliyetçilikten geçinirler falan filan. Bir de bunların ikinci bir şeysi bu şekilde işte kadınlara yaklaşma falan filan şeklinde ikinci bir şey de odur diyor. <clears throat> Bir de üçüncü bir şey, bu iki amaca ulaşmak için güç elde etme peşindedirler. Üç tane hedefleri vardır diyor. Tabii o kendisinin o çok uzun tecrübelerine dayanarak bunu söylüyor. Ben ona hak veriyorum. Yani böyle bir durum söz konusu. Şu anda işte bu den geçinenler, geçinenlerin de desteklerini alarak öbür samimi olanları da etkileyerek, dolduruşa getirerek veya onların kaçınılmaz bir şekilde bir tarafta olmak zorunda olmalarına dayanarak güçlerini sürdürüyorlar.
Evet, çok doğru.
Yani maalesef bir de tabii bizim <laughs> termodinamiğin ikinci yasası vardır. Her şey en yüksek entropiye doğru gider. Yani en fazla karmaşaya doğru. Hep kötüye doğru gidiş daha kolaydır. Çünkü entropi dediğimiz şey olasılık sayısına bağlı bir değerdir. Ne kadar çok olasılık varsa entropi o kadar yüksektir ve daha yüksek entropiye gidiş daha kolaydır. Öyle olunca da kötüye gidiş daha kolay oluyor. İyiye doğru gidiş daha zor oluyor. <laughs> Ve dolayısıyla işte her şey böyle kötüye doğru gidiyor. Nitekim ta Sokrat, Aristo falan zamanında bile o zamanki yazılan şeyleri getiriyorlar. Sanki bugün yazılmış gibi. Ya işte bu gençler Çok kötü. Hiç saygıları yok, işte şöyleler böyleler gibi. Yani milattan önce bile o çeşit şikayetler varmış. Şimdi de benzerleri var. Yani bu böyle bir durum var ama <clears throat> yani işin o yönü de var belki. Yani ben hani kendi kısıtlı görüşümle ve bilgilerimle bunları dile getirebiliyorum. Benim tabii böyle sosyal konularda veya işte ne bileyim siyaset biliminde falan bir birikimim olmadığı için anca böyle bakabiliyorum konuya.
O zaman hocam şimdi <clears throat> bu şu hale geliyor. Yani şimdi bugün gençlerimizin özellikle önlerine koydukları ve şikayetçi oldukları düzen ve sistem bir tercih. Yani bu kimin tercihi?
Evet.
Mevcut işte devlet mekanizmasını işleten bu mevcut iktidarın bir tercihi. Böyle bir tercih kullanıyor. Şimdi ya acaba bu doğruyu ve iyiyi göremiyor mu diye insan aklına geliyor. Şimdi geçen sizinle hatırlarsanız bir işte bu iş kanunundaki meslek gruplarına bakıyorduk birlikte. Orada bakarken orada gördüğümüz bir şey bizi hakikaten kahkahalarla güldürdü.
Evet, evet. Evet.
Bunu yapılmış. İş kanununda şu tanım konmuş. Yangından mal kaçırma görevlisi. Şimdi çok ilginç. Yani bu iş kanunumuzda böyle mesleğin olduğu tanımlanmış.
Evet. Yani
Yani şimdi bu ilgili mekanizma ve idari mekanizmanın kafası her şeye çalışıyor. Ya bunu bile tanımlayabilmiş.
evet.
Yani biz bunu bilmiyorduk ki o kadar, değil mi hocam?
Bunu bile tanım. <clears throat> Tabii, tabii.
Yani yangından mal kaçırma görevi diye bir iş tanımının olduğunu bilmiyorduk.
<laughs>
Hep bunu hakaret diye kullanırdık.
Evet.
Her şeyi biliyor. Yani her şeyi bilebilecek gerekli doneler de var elinde. Ama tercihini bu yönde kullanıyor.
Evet.
Şimdi böyle bir tanım koyuyor fakat Mustafa Kemal'in askeriz diyen teğmenleri ihraç ediyor.
Aynen.
Veya ben Mustafa Kemal'in askerim diyen işte elinde Türk bayrağı meydandaki gençlere bir saldırı olayı gerçekleştiriyor vesaire vesaire. Veya işte bugün bu gidişattan gençlerimizin özellikle bu Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıkan o yöne doğru gidişinden rahatsız olup işte bir tarikat düzenini eğitim sistemine yerleştirmeye çalışıyor filan. Şimdi gün döndü, devran döndü hocam. Şimdi yeni bir iktidar kuruldu ve Profesör Doktor Sermet Kabasakal'a dediler ki hocam gelin sizi Milli Eğitim Bakanı yapıyoruz. Lütfen bu görevi de kabul ediniz.
Eyvah.
Şimdi ilk yapacağınız şey nedir hocam? Nereden başlarsınız? Yani şimdi şu bir gerçek. Yani eğitim sisteminin içerisinde ta ilkokuldan başlayarak işte hatta bu doktor eğitimine kadar diyelim, oraya kadar diyelim. Bir takım aksaklıkların olduğu kaçınılmaz. Bu gözüküyor. Nereden başlarsınız hocam? Yani şimdi eğitim sistemine ben bir yön vereyim. Yerine bir düzenleyeyim düşüncesi önünüze konduğunda nereden başlarsınız? İlk yapacağınız şey nedir hocam?
Vallahi ne bileyim, yani o konuda somut bir şey söyleyebilecek durumda değilim. Herhalde pek hoş bir şey olmaz benim için. Herhalde reddederim. Zaten becerebileceğim bir iş değil derim falan.
<laughs> Anladım.
Ama <laughs> yani ama hemen aklıma gelen şeyler belki ilk yapılacak iş olmayabilir. Ama işin esasına iki şeyi yerleştirmeyi ben genel bir şeyim bu benim. Yani genel bir görüşüm. <clears throat> Bir defa kişinin kendini gerçekleştirebilmesi için kendi özbenliğini doğrudan yaşamasını sağlayacak bir yöntemi eğitim sistemine sokmayı isterim. Bunun ayrıntısına şimdi girmek istemiyorum. Yani bunun tabii somut şeysi var ama onun ben kesin bir çok öncelikli bir gereklilik olduğu ve çok faydalı olacağı görüşündeyim. <clears throat> İkinci bir şey olarak da erdem ilkeleri ve erdem ilkelerine dayalı temel stratejilerin yine eğitim sisteminde bir şekilde öğrencilere verilmesinin yararlı olacağını düşünürüm. Ama bunlar çok genel ifadeler, yani genel temel yaklaşımlar. Fakat şu durumda hemen yapılması gereken nedir? Onu ben işin doğrucası bir takım güvendiğim ve hani <clears throat> gerçek böyle geçinen olmadığından emin olduğum kişilere danışmak isterim öyle bir durumda. Hemen ne yapılabilir diye.
Doğrusu da bu tabii ki. Yani bir ortak akılla birlikte meseleyi değerlendirilmek, ortaya koyabilmek.
Yani bilmiyorum. Tabii, tabii, tabii muhakkak. Tabii.
Şimdi hocam şöyle, hatta bunu da bir ara konuşmuştuk sizinle. İşte bu Millet Meclisi'nin bu Çankaya kapısının bulunduğu yerdeki Milli Egemenlik Parkı diye geçiyor şimdi. Eskiden orada işte küçük iki katlı bir ev vardı.
Evet.
Şimdi orayı hatırlıyorsunuz değil mi hocam?
Tabii halk evleri genel merkeziydi.
Şimdi evet, evet, evet.
Orada öyle bir binaydı o.
Şimdi ilkokuldan çıkardık hocam. Bizim ilkokulumuz çok yakındı oraya. Kavakdere İlkokulu'ydu okuduğumuz yer.
Ha evet, ben de o ilkokulda 2 sene okumuşumdur.
Orada
Yani 3. ve 4. sınıfları orada okudum. <laughs>
evet, evet. Şimdi oradan çıkardık ama hangi duyguyla kim bizi yönlendirirdi? Hadi gidin bakalım orada biraz zaman geçir. Kim söylerdi hiç hatırlamıyorum o kadarını ama oraya giderdik. Zaten bizi orada karşılayanlar da devletin öğretmenleriydi yine. Kadrolu öğretmenleriydi. Çocuklar hoş geldiniz. Hep beraber şiirler okurduk, drama gösterileri. İşte bizim elimize birer tane müzik aleti verirlerdi. İşte tıngırtadın bakalım bir şeyler yapmaya çalışın diye.
Ne güzel.
Ve şunu söylerlerdi hocam bize. Hala tüylerim diken diken olur bu aklıma geldiği zaman.
Bakın sizin menfaatiniz her zaman için devletin ve milletin menfaatinden sonra gelir. Şimdi önce devlet ve millet derlerdi. Böyle bir duyguyla büyüdük hepimiz. Bu bize özellikle aşılandı bu duygu. Ve bugünlere geldiğimizde de şunu algılayabiliyoruz. Yani bu Cumhuriyet'in kurucu değerlerinin bize öğrettiği bir şey.
Tabii, muhakkak.
Şimdi bu Cumhuriyet böyle kurulmuş. Yani şimdi bir tarafta da hakikaten yani şimdi bir baktığınız zaman da bütün bu değerlere karşı ciddi bir saldırı altındayız. Yani şimdi bunun farkına varıyoruz. Gençlik daha çok bir farkına varıyor bütün bu yapılanların, edilenlerin. Şimdi dolayısıyla ben gelecekten oldukça umutluyum hocam. Yani şimdi bir ülkeyi ülke yapan kendi gençlik birikimi. Yani onun nüfus olarak birikim değil hocam bu. Yani böyle düşünce birikimi veya olayları değerlendirme biçimi, o birikimlerle baktığımız zaman hakikaten yani bu ülkenin önünün çok açık olduğunu ben inanıyorum ve düşünüyorum. Bu gençlerimize güveniyoruz. Yani şimdi hani üniversite gençliğimiz evet bağırıyorlar zaten. Diyorlar ki Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Çok güzel bir ifade. Şimdi lise gençliğimiz de 18 yaşın altında. O zaman onlara da şöyle diyelim. Asker alınmazlar normalde. Böyle tabir edelim. Mustafa Kemal'in evlatları. Yani şimdi Mustafa Kemal'in yanında onun gösterdiği ilkelerde ve onun tuttuğu aydınlık meşale ellerinde hakikaten yani o Cumhuriyet'in değerlerine tekrardan bu ülkeye kavuşturmak için <clears throat> öncü bir rol üstlendiler.
Evet.
Yani burada hepimize birçok şey düşüyor hocam. <clears throat> Burada yani bu anlamda bu söylediklerimizin çerçevesi içerisinde bu insanlarımıza, bizi dinleyenlerimize bu konuda vereceğiniz mesaj var mıdır hocam? Bunu rica ediyorum sizden.
Aslında mesajı siz çok güzel verdiniz. Yani aynen katılıyorum. Şunu söyleyebiliriz. <clears throat> Hiçbir durumda ümit kaybedilmemeli. Durum ne kadar ümitsiz gibi görünürse görünsün, dediğiniz gibi işte bir potansiyel var. Bir olumlu bir şey var yani. <clears throat> Ondan dolayı ümitli olmalıyız. Ümitsizliğe kapılmamalıyız. Yani herkes kendince yapabileceğinin en iyisini yapmaya çalışmalı. Yani onun ötesinde bir de şöyle bir şey de var tabii. Yönetimler <clears throat> toplumların masum bir aynasıdır gibi bir kural var. Ben bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Yani bugün Türkiye'de yönetimden biz şikayet ediyorsak, bu yönetim gökten zembille inmiyor. Neticede işte ta 2000'li yılların başlarından beri bizim en ilerici, en böyle demokrat, hem de iyi niyetli. Yani tabii bir de den geçinenler vardı, o ayrı. Onları konu dışı bırakıyorum. Ama samimi bir şekilde Böyle bir anlayışın demokrasi getireceğine, özgürlük getireceğine inanan, yani nasıl diyeyim, yani hani akıllı olmaktan veya zekadan çok uzak. Yani daha sert ifadeler kullanmak istemiyorum. Böyle bir yaklaşım sergileyen insanlar oldu benim çevremde. <clears throat> Yani bunlar bundan herhangi bir menfaat temin etmiyorlardı. Yani den geçinen de değillerdi. Ne bileyim, yani iyi niyetliydiler de üstelik. Fakat böyle bir gafletin içerisinde oldular. Böyle bir sağduyu yoksunluğunun içerisinde oldular. Ya akıllı olmak gerekiyor. Yani göreceksiniz. Yani bu adamlar demokrat olamazlar yani bu insanlar. Olamazlar. Mümkün değil bu. Üstelik de ne kadar menfaatperest, ne kadar böyle den geçinen bir kesim olduğu belli. Hadi iyi niyetli olalım, öyle olmayabilirler diyelim ama yani hani böyle bir tutumun iyi bir netice vermeyeceğini görebilmek gerekirdi. Sağduyu gerekiyor. Dolayısıyla toplumların masum bir aynası olarak yönetimler, toplum neyse o da o oluyor. Yani hatta biz neysek dünya odur şeklinde bir söz var. O zaman toplumun bilinç seviyesini yükseltmek, toplumu kolektif bilincin daha yüksek olmasını sağlamak, bunun içinde işte dediğim gibi kendini gerçekleştirme yolunda kendi özbenliğini idrak etmenin <clears throat> esas alındığı bir eğitim sistemi, toplumda bunu güçlendirecek yaklaşımlar ve işte erdem ilkelerini ön plana almak falan, bunları ben yararlı buluyorum. Yani bunları uygulamaya koyacak somut önlemler alınabilir veya somut uygulamalar mümkündür. Ama işte maalesef <clears throat> toplumun genel durumu, yani kolektif bilincin düşük seviyede olması her şeyi aşağı doğru çekiyor. Ben biraz da bundan kaynaklandığını düşünüyorum. Yani memleketteki çok büyük bir çoğunluk, hani Aziz Nesin vaktiyle işte %60 falan gibi bir oran vermişti. Belki bu daha da yüksek. Aslında bu iyimser bir tahmindi belki. Ama <clears throat> büyük çoğunluk kendi en küçük menfaatini toplum menfaatinden daha önce düşünüyor. Ve bu yönde davranıyor. Yani maalesef toplumumuzun büyük bir kısmı böyle. Yarısından çok fazlası. Ama bir de böyle sizin gibi son derece erdemli ve son derece samimi, dürüst yaklaşımda olan ve birikimli olan insanlar da var. Ama işte onlar azınlıkta kalıyorlar. Yani <laughs> Çoğunluğu oluşturmuyorlar. Yani sorun buradan kaynaklanıyor. Tersi olsa bu oran, inanın ki bugün Türkiye çok daha başka bir yerlerde olurdu.
Kesinlikle hocam. <laughs> Şimdi var gücümüzle işte sizin gibi kıymetli hocalarımızın görüşlerini, fikirlerini alaraktan, bunları dinleyenlerimize ileterekten, hakikaten yani aydınlık bir Türkiye'nin portresini çizmek için, onun altyapısını oluşturmak için var gücümüzle mücadelemizi ortaya koyuyoruz.
Evet.
Şimdi bize bu düşüncelerinizle, kıymetli fikirlerinizle katmış olduğunuz değerlendirmenize çok teşekkür ediyoruz Sayın Hocam.
Çok sağ olunuz. Ben çok teşekkür ediyorum.
Şeref verdiniz, programımıza katıldınız. İleri programda tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim.
Çok sağ olun. O şeref bana ait.
Çok sağ olun hocam.
<laughs> Sağ olun.
Bütün dostlarımızı saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Görüşmek dileğiyle.
Çok sağ olunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.